Kızım çok saçma bir film o ya. Nasıl izliyorsunuz siz onu?
Birisi.
Ne var abi?
Ben bir süredir senden hoşlanıyorum da benimle çıkar mısın?
Abi sen şaka falan mı yapıyorsun şu an? Şu an bu kadar insanın arasında hiç komik değil yani. Gerizekalı.
Yo, şaka falan değil, gerçekten benimle çıkar mısın?
Abi gerçekten şu an kendini çok rezil duruma düşürüyorsun ya. Gerçekten sen hayattaki bütün şansını benimle kullanmak mı istiyorsun ya? Sen kimsin? Ben kimim ya? Bir düşündün mü?
Kötü bir niyetim yok.
Sen farklı dünyaların insanısın, ben farklı dünyaların insanıyım. Sen çirkinsin, ben dünyalar güzeliyim. Okey, anladın. Abi ne bakıyorsun, o kızın tenine bak değil mi? Gider misin şuradan? Bak hala bakıyor ya. Abi bir siktirip gider misin lütfen? Allah Allah ya. Gerçekten bu o tiple gelmiş bana çıkma teklif ediyor ya. Ben bu utançla nasıl yaşayacağım ya? <laughs> Bir insan bu kadar gerizekalı olamaz ya. Ya ne kadar çirkin bir çocuk bir de ya. Gelmiş o tiple bana çıkma teklif ediyor ya. Kendimi öldüreceğim.
Lan oğlum bak bu sınıfta bir şey eksik bak. Demedi demeyin bak iyi düşünün. Bu sınıfta eksik olan bir şey var bak. Lan oğlum Salih yok. Oğlum bu çocuk 2 aydır okula gelmiyor. Biz neden daha önce fark etmedik bunu?
Merhaba arkadaşlar, günaydın.
Salih sen misin oğlum?
<laughs> Evet, ben Salih.
Oğlum 2 aydır okula gelmiyorsun. Ne yaptın kendine böyle?
Kendime biraz zaman ayırayım dedim de o yüzden gelmiştim.
Sesin de değişmiş.
Ha sesim. <laughs> Aynen öyle oldu kanka biraz ya.
Oğlum bak harbi söylüyorum çok yakışıklı olmuşsun lan. Şunun sırrını bize de söyle. Biz de nasibimizi alalım lan.
<laughs> Eyvallah kanka, sağ olasın. Bir şey soracağım ya.
Tabii kanka sor.
Berisu ne alemde?
Ha Berisu. Kanka en son 2 hafta önce gördük ya. En son bir çocuğa çıkma teklif etmişti. O da kabul etmeyince okulu bıraktı galiba.
Olamaz ya. Ne kadar çirkin bir çocuk bir de ya. Gelmiş o tiple bana çıkma teklif ediyor ya. Kendimi öldüreceğim. Merhaba Salih.
Merhaba Berisu.
Ben senden özür dilemek istiyorum da.
Niçin?
Hani sen bana çıkma teklif etmiştin, ben seni reddetmiştim onun için.
Ha. Yani Berisu ortada affedecek bir şey yok yani. Ben çoktan unuttum. Sonuçta senin saygısızlığın, senin karaktersizliğin.
Ya, özür dilerim de ben sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Benimle çıkar mısın sevgili falan olsak?
Berisu bak hiç havamda değilim. Lütfen şaka yapıyorum de. Lütfen şaka yapıyorum de.
Yo, şaka falan yapmıyorum, gayet ciddiyim. Bir sorun mu var?
Kızım sen ne dediğinin farkında mısın ya? Bu saatten sonra senle ben ilişkimiz olabilir mi yani? Böyle bir şey mantıklı geliyor mu sana da?
Ama neden, bir şans versen?
Kızım istemiyorum.
Salih lütfen.
Ya istemiyorum, zorla mı sevgili olacağım ben seninle ya?
Ne bağırıyorsun ya, Allah Allah, bir şey mi dedik?
O zaman kendine bağırtma gerizekalı.
Ya özür dilerim bak, gerçekten affet beni lütfen.
İstemiyorum kızım, istemiyorum. Zorlama beni, istemiyorum.
Ya lütfen bir şans ver lütfen, çok yakışıklı olmuşsun lütfen.
Ya istemiyorum, siktir çocuğu ya.
Ya tamam gidiyoruz ya, Allah Allah, gerizekalı. Allah senin belanı versin. Görüyorsun değil mi Burcu, beni nasıl terk etti? Ben senin ayağına gelmişim. Sen nasıl beni terk edersin ya? Hayır bir de çok yakışıklı olmuş. Ona yanıyorum ya. Kızım bu nasıl sigara, bok gibi tadı var ya, Allah Allah.
Öf kızım, neden sigara içiyorsun burada ya?
Kızım senin neyin var ya? Sana ne, istediğimi yaparım Allah Allah. Sen kimsin, ne karışıyorsun?
Kızım tuvaleti duman altı yapmışsın. Rahatsız oluyorum. Tuvalete gireceğim ben burada.
Kızım benim canımı sıkma, zaten moralim bozuk. Burada seni ayağımın altına alır paspas diye çiğnerim. Duyuyor musun beni?
O biraz sıkar canım.
Hadi yapsana. Hadi sıkıyorsa yapsana.
Kızım senin canın kavga mı istiyor ya?
Evet kavga istiyor. Gelsene dövsene beni.
Kızım bak kes sesini.
Asıl sen kes lan sümsük.
Burcu kapıyı tut. Burcu kapıyı tut.
Embesil iğrenç yaratık seni.
Kızım ben sana sus demiyor muyum?
Bırak saçımı.
Kızım Salih'i gördün mü? Nasıl değişmiş öyle? Aynen kanka gördüm ya. Taş gibi bir şey olmuş resmen. Şimdi onun sevgilisi olmak var.
Abi yeter. Yeter bıktım Salih şöyle sağ yeter duymak istemiyorum artık. Gidin başka yerde konuşun ya.
Ne bağırıyorsun be?
Bağırırım bağırtma o zaman beni bağırtma benim canımı sıkma git başka yerde konuş.
Salih terk edip sonra pişman olman canını sıkıyor değil mi?
Evet canımı sıkıyor evet duymak istemiyorum gerçekten canımı sıkıyor git başka yerde konuş.
Kızım sen başka yere git, bana ne istediğin yerde konuşurum, tapuladın mı sınıfı?
Bak senin saçını başını yolarım kaybol buradan.
Ha tabii Salih sevgili yaptı, sen de bunu yediremiyorsun, duymak istemiyorsun.
Kes sesini.
Tamam.
Kes sesini.
Delirmiş. Delirmiş lan bu.
Ay sen çok şekersin ya.
Salih sevgili yapmış. Acaba kiraladı mı, satın mı aldı?
Pardon?
Aa, anlamamış. Ya Salih gerçekten gitgide seviyeni düşürüyorsun ya. Gel bana Berisu senin aşkından yanıp tutuşuyorum de. Olsun bitsin ne gerek var böyle saçma sapan oyunlar oynamaya.
Biri su ayıp olmuyor mu kız arkadaşımın yanında?
Hadi be sana kim bakar gerizekalı basmaya beni kıskandırmak için burada sevgili numarası yapıyorsunuz. Güya ben seni kıskanacağım. Salih etme yapma diyeceğim ayaklarına kapanacağım değil mi? Allah Allah.
Ya Berisu kafan güzel mi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ben manyak mıyım? Senin gibi karaktersiz miyim öyle oyunlar oynayacak?
Bak hala Salih uzatmıyor musun?
Kızım sen engelli misin ya?
Ne yani? Bunlar oyun değil mi?
Ya kızım tutturmuş bir oyun diyorsun ya. Hayır oyun falan değil, bir gider misin? Rahatsız oluyorum senden.
Allah seni belanı versin orospu çocuğu.
Asıl Allah senin belanı versin gerizek. Aa biri sucuk gelmiş. Kızım kantincinin yanında fazla yaklaşma, seni sucuk sanıp tost yapmasın sonra. <laughs>
<laughs> Ne yaptığını sanıyorsun? Komik mi?
Şöyle etrafına bir bak bakalım. Senden başka herkes gülüyor değil mi? Demek ki komik.
Komik olduğunu düşünüyorsan hiç komik değilsin yani söyleyeyim de.
Evet gayet komik olduğumu düşünüyorum değil mi arkadaşlar? Kral buldum.
Efsanesin abi.
Aldın mı cevabını?
Öfkesi be! Gerizekalılar. Ben sana bu kadar fazla bir şey yapmamıştım haberin olsun.
Ne? Yapmadın mı? Kızım sen beni herkesin içinde bütün okula rezil etmedin mi? Benim şerefimi, onurumu ayaklarının altına alıp çiğnemedin mi? Ben sana daha ne yaptım ki?
Benim de kalbim var tamam mı? Benim kalbim kırılıyor. Ben taştan yaratılmadım. Ben senden gelip özür dilemedim mi? Ne diye büyütüyorsun bu olayı ya?
Acaba eskiden kim kimin kalbini kırmış? Kim kimin yüzüne bu hale gelmiş? Bir düşün istersen gerizekalı.
Allah senin belanı versin. İnşallah ölürsün, geberirsin tamam mı?
Köpeğin duası kabul olsaydı gökte kemik yağardı gerizekalı beyinsiz. <laughs> Ne haber biri sucuk?
Salih hiç seninle uğraşacak durumda değilim. Lütfen gider misin?
Kızım burası benim de sınıfım, rahatsız oluyorsan sen git o zaman. Allah Allah.
Ya bak her şeyin sorumlusu benim. Benim yüzüme değiştin. Benim yüzüme hayallerin yıkıldı. Her şeyin suçlusu benim, tamam mı? Senden çok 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 özür dilerim. İster affet ister affetme. Artık hiçbir şey umurumda değil ya. Bırak benim yakamı ya. Bırak beni ya.
Hayırdır Berisu, sen böyle şeyler söylemezdin, ne oldu?
Bıktım Salih, bıktım. Her şeyden bıktım, anlıyor musun? Her şey üzerime geliyor. Yaşamaktan sıkıldım. Rahat bırak beni ya.
Tamam ağlama Berisu ya, fazla ileriye gittiysen ben özür dilerim.
Salih lütfen üzerime gelme bak. Kalbini kıracağım.
Neyse madem görüşürüz.
Mümkünse bir daha görüşmeyelim.
Kızım duydunuz mu? Salih kaza geçirmiş, durumu çok ağırmış diyorlar.
Ne? Merhaba Salih. Bak ben geldim. Peri sucuk. Hani sen hep böyle derdin ya bana. Ben de her seferinde gıcık olurdum. Birbirimize didişip dururduk. Hatırlıyor musun? Bir keresinde sen bana çıkma teklif etmiştin. Ben kabul etmemiştim. Herkesin içinde seni rezil etmiştim. Ama suç benim. Senin duygularına saygı duymadım. Eşeklik ettim. Hadi kalk da bana geri zekalı de, taş kalpli de, mal de, ne dersen de ama yeter ki kalk Salih. Lütfen kalk.
Berisu.
Salih, Salih duyuyor musun? Bak ben buradayım Berisu. Bak ben geldim senin yanındayım. Hiç merak etme, tamam mı? Hiç korkma, ben buradayım.
Özür dilerim Berisu.
Asıl ben senden özür dilerim Salih. Lütfen beni affet. Lütfen, ben seni çok seviyorum. Lütfen. Salih! Salih iyi misin? Salih bir şey söyle. Salih hayır yapma.